Oğlum 2020 seçimleri ne zaman? Bir ay, bir yıl, bir yıl olmak üzere değil mi?
Yok kardeşim. Bu pazar değil mi seçimler amına koyayım?
Bu pazar mı?
<laughs> Değil mi ya? Ben bu pazar sandım.
Vay amına koyayım ya.
<laughs>
4 yıl ne ara geçti ya?
De amına koydum. He. Amını sikerim sen.
Algoritma dersini sana nasıl anlatıyorlar?
Dedim mi? Dedim mi?
Neyi kanka?
Amına sikerim senin ha.
Algoritma dersini.
Kanka yani adam şey yapıyor.
Ama dance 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 with my ass ass ass.
Slide açıyor veya video açıyor. Veya işte slide okuyor bunu.
Dümdüz anlatıyor. Adam akıllı anlatamıyor değil mi?
Aynen aynen. Ya web tasarım dersi de aynı oğlum yani. Çok bir şey ekstra bir şey
Ya gene mi bu
Web tasarım
bekleme.
map ya?
dersine daha ben başlamadım.
Hay vallahi babanın düşmanlarını sikeyim ya.
Hocaların geneli öyle. Kendin öğrenmen gerekiyor.
Kanka aynen öyle, bize de öyle.
Ben meslek lisesindeyken öyleydi ya. Çok bir şey bekleme hocalardan. 40 yılda bir düzgün anlatan hoca denk gelir. Bunu söyleyeyim sana.
Üniversitede hep öyle.
Aynen.
Geçen elektrik yok diye slide açamadı, ders işlemedi, yolladı bizi, öyle düşün.
OpFor located a bomb.
Yok ya, benim tarih dersi niye anlatıyor?
Vay aman.
Ben hayatım.
Vay aman. Ben tarih dersine girmiyorum kanka.
Kanka tarih dersinde eleman kürsünün başına geçmiş anlatıyor bir şeyler de. Ne anlatıyor yani anlamıyorum.
<laughs> Kanka hoca da öyle söylesene.
Seni, sen, senin ilk sınavlar nasıl geçti peki?
10 seconds to insertion.
Benim kime? Rezalet ya.
Yok babanınki. Allah Allah.
Oğlum muhasebeden
Ben çalışmadım.
And counting.
85 aldım lan Volkan, ezik misin?
Kanka amına koyayım senle benimki bir mi? Yarrağın bası.
OpFor has located a bomb.
Oğlum bize muhasebe yok.
Muhasebe diyorum oğlum. Muhasebe daha zor amına koyayım. Matematik.
Kanka ne bileyim ben sayısalcı değilim.
Muhasebe kolay la. Eşek misiniz?
Hakikaten lan mal mısın?
Kolay.
Mal
Es
300 artı 300 600.
Mertcan geri zekalı ya.
<laughs> öyle miymiş ya?
<laughs> Öyle öyle bekle öyle. Öyle öyle bekle.
Yavaşça.
Ben bunu vurdum.
Salak herif ya, bana ateş ediyor. Raporlayın şunu ya. Raporlayın şu piçi ya. Gelirsem kırarım kafanı Mertcan'a.
Oo. Oğlum değişik değişik mapler geliyor, bu ne ya?
Amına koyayım benim şeyim biri nerede? Aygıt'ım.
Algoritmanın ilk sınavından kaç aldın?
Kanka düşük aldım ondan çalışmadım. Ya
Tamam ben hiçbir şeye bakmadım. Ne kadar aldın söyle.
sen boş ver benim ne kadar aldığımı.
Mert ne yapıyorsun ya? Vurmasana, ben trollemek istemiyorum oyunu.
Yok yok vurmuyor.
Tamam bizim low düştü.
Öldü amına koyayım.
Benim iğneler daha patlamadı. Ne iş?
Kuruyor oğlum adam.
Nerede?
Mission critical.
Site'da nereye oldu?
Bomb defuser activated.
Nerede olabilir Volkan?
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Dışarıda adam var ha. Abi olsa.
Şey, AS'de bomba atmak.
Allah'ını sikeyim o ne öyle ya.
Oğlum oraya nasıl girdi lan?
Low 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 beyler, low low. Low adam, o adam da low, o adam da.
OpFor, last operator
Patladı.
Dışarıda olsa, dışarıda, solunda olsa, solunda olsa, solunda olsa Volkan, Volkan.
standing.
Of ya. Amına koyayım.
Ben nasıl vuramadım?
Şey yapar sandım ya. Vuramaz
Aptallar
Volkan,
sandım.
ya.
Friendlies were eliminated.
Volkan dışarıda, solunda olsa diyorum, çözmeye devam ediyorsun.
Doğmuş.
Kanka bu adama low low la dedim, low vurdum baya.
Oğlum o nasıl vurdun?
Volkan'a diyorum ki sol.
Geri zekalı. Ben görmedim mi kaç vurdum. Ben de avladım elemanı.
Bok sen lowladın.
Ya benim sesim gelmiyor mu? Ananızı mı sikeyim illa?
Gelmiyor Mertcan, sesin gelmiyor.
Ben sana direkt dışarıya baktım. Eleman taramadım. Taradım ölmedi.
Beyler kız arkadaşım yazmış da onu düşünüyordum falan. İlk defa küfür etmediniz aferin.
Peki çalışıyor mu Volkan şeye algoritmaya?
Ne? Kanka çalışıyorum.
An kaç kürün var senin? <laughs> Niye söyleyecek?
Ayın 13'ünde başlıyor. Ayın 13'ünde başlıyor.
Tamam aynı şekilde aynı şekilde aynı şekilde.
Protect the bomb.
Volkan sen Marmaris'e gelir misin?
Benim 15'i ezik de.
Gelmeyeceğim kardeşim. Sen beni sikersin orada, o yüzden gelmeyeceğim.
Niye? Nereden bildin?
<laughs> Hiç reddetme falan yok amına koyayım.
Komik mi Volkan?
Be advised, OpFor has found a bomb.
Komik oğlum tabii.
Gidersin sandım.
Sana ne oluyor Mertcan? Sana ne oluyor ben anlamadım. Kıskandın herhalde bir.
Benim dikkat dağınıklığım var. Tekin düşünüyorum.
Down to 10 seconds.
Ben senin dikkatini pür dikkat toplarım
Oğlum ne oluyor ya?
5 seconds left.
Allah'ım.
Yukarı geri ışınlanıyorum. 55 mi?
OpFor has located a bomb.
Aramızda Lubunya var mı?
Mertcan.
Ay bu doğru mu?
O ne demek?
Lezbiyen karıyla olmuş.
Oha bu doğru mu?
Doğru.
Eğer karımı ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum.
Oğlum Tekin nasıl spam kill atıyor lan? O yetenek var mı onda?
Ananı sikeyim.
Demiri patlattılar mı? Patlatıyorlar.
Mertcan önümüze iki kişi var benim.
Ama bomba geliyor hiç söylemiyorsun.
Kankam görmüyor musun? Adam var önümde. İki kişi, biri karşıda.
B side'a giriş yapılıyor.
Diğeri de soldaydı.
Ya ah, üzerine rushlayacaktım eleman bakıyormuş lan. Şizofren galiba.
Mertcan adam smoke'tan görüyordu hani.
Lan oğlum adam burayı açmış Ace.
Kim?
Ace side'a duvar açmış.
İşaretlediğim yerde var. Şu odada.
Gelsin bekliyorum.
Aha.
Benim mermim az bu arada.
İşaretledim.
Oğlum adam arkadan da adam dış.
Diyorum ki solda duvar açık. Side'da.
One friendly operator remaining. OpFor, last operator standing.
Aynen orada Volkan.
Info kameralara falan bakın bari amına koyayım.
Türk Deniz salsa. Bak bak bak. Sahip.
Ya da saklan istiyorsan yenileri sesini kas. Sağ tarafında yine kırıldı büyük ihtimal. Bunu söyleyeyim. Aha yine sol sol sol. Orada.
<laughs>
Op 4 eliminated. Mission successful.
Biz ne zaman saldıranlara yeteceğiz ya? Ben istemiyorum valla.
Ha.
Oğlum sana fikrini sormadım. Konuşma lan bile.
Ele oynamak oğlum suskanlık valla.
Sen beni kucağımda boşalttığın zaman.
Allah Allah.
Allah Allah.
Lan notlarım gözükmüyormuş. Ben de gözüküyorsa. Amına koyayım, notlarım gözüküyor ya gerizekalı Tekin.
Transkriptin gözükmez. Notların gözükür zaten.
Son açıklanan notlarım yazıyor bak.
Eşek.
Mal yazıyor orada hepsi.
Secure the bombs.
Volkan sen hangi üniversitede okuyorsun?
Ben tembel bir öğrenciyim. Uşak Üniversitesi kardeşim.
Niye Uşak'ta okumuyorsun?
Uşak'ta okuyorum ama. Ha niye yüzde okumuyorsun?
He.
Kanka.
Uşak mı? Uşak mı?
Uy.
Uşak.
Amına koyayım. Uşağı tutturuyorsun bir de yüz yüze okuyorsun. Okumuyorsun.
Ne oğlum hayır o adam da açıktan okuyor konuşamadım.
Tamam işte. Okumuyor. Niye okumuyor Uşak madem?
Kanka.
4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Çalışıyorum.
Mertcan çok komik ya. Bir daha böyle espriler yap.
Mertcan kedi seviyor.
10 seconds to insertion.
Doğru.
5 seconds left.
Uşağım.
Uy.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Bak.
Tamam.
Bunun fotoğrafını çekip duruyorlar.
Deneyelim. İkinciyi yerler mi bakıyoruz.
Adam var.
Ne oluyor? Üstünde bir şeyler yıkılıyor.
Adam var, yardım.
Gitme oradan Cem. Şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var. Cem pencerelerden bakıyorlar.
Oza vardı, yardım gelir misin?
Bir de diğer pencere, diğer pencere. Orası açık mesela. Oğlum sana diyorum ki pencereden bakıyorlar.
Pencereden 31.
Nasıl?
Ya bu Deniz'in verdiği infolar bok gibi.
Mal.
Bir insan düşün infoyu da veremiyor. Bak Mal Mertçe'ye bak. Mal Mertçe'yi izliyorum şu an. Tarayayım Mertcan. Malaka Mertcan.
Ya bak. Buraya niye bakıyor bu eşek?
Eşek pornosu.
Yapma ya. Niye tabancaya geçtin?
Tabanca öldü, tabanca
Amına
One friendly
öldü, tabanca
koyayım ya.
operator remaining.
öldü.
Deneyemedim.
Karşıdaki adam da tabancayı öldü.
Oza'yı sikeyim ya.
Op 4, last operator standing.
Bence aldın kardeşim.
1v1, 1v1. Bizimki kaybetti.
Saklan. Hide. Nasıl hide yazsanıza şu adama.
Hayt, hayt. Hayt kanka, hayt.
İğneleri ölür bu adamda. İzleyin.
Hayt, hayt. Aman koyayım eşeği.
Mal cama diyorum ki pencerelerden bakıyorlar.
Konuşma eşek.
Kel. Saçları alırken beyni de almış.
<laughs> Konuşma eşek purnası. Eşek purnası.
Eşek pornosu mu?
Eşek purnası.
Oğlum bu adamın hakikaten beyni yok. Oğlum bu adama saklan diyorum. Adam saklanmıyor.
Abi adama nereden saklan yazdın lan eşek.
Kanka beyni yoktur ya.
Allah Allah.
Op 4 eliminated.
Oğlum chat var ya gerizekalı bak.
Herkes senin gibi Kürt mü lan? Herkes senin gibi Kürt mü lan? Ha?
Ben aramızda Kürt yok değil mi?
Mal. Pencere ne demek onu bile bilmiyorsun.
Deniz, Deniz, Deniz Kürt, Deniz Kürt, Deniz Kürt.
Deniz bu doğru mu?
Deniz Kürt. Deniz ala Kürt.
Doğrudur kardeş. Bir kiliniz var ha ikinizin de. Mert.
Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Oğlum benim ısınma maçım bu.
Işındırayım mı seni yatağa gelsene mi?
Allah Allah.
Of Volkan. Aa, kalkıyor.
Ne oluyor? <laughs> Ne diyorsun amına koyayım? Bu kayıtlar nasıl YouTube'a gidecek acaba?
<laughs>
Kardeşim bana öyle şeyler deme o zaman sen de, Allah Allah.
<laughs> Kim daha suçlu?
Tamam.
Bana öyle şeyler diyorsun yani suçlu sensin burada.
Aynen.
Person.
Neden?
Kız oyun oynarken fotoğraf atıyorum. Ben arkandayım. Kazan yazıyor. Kaybetme diyor. Ben böyle ilgiye alışkın değilim.
Kim o?
Ben böyle ilgi görmedim daha önce.
Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor?
We need to locate a bomb.
Lezbiyen tek.
Kanka bu video o lezbiyene gidebilir.
Beyler maçı kaybediyoruz zaman. Ona şey desene, Lezizo desene.
<laughs> Kanka cidden öyle mi o kız? Ben tanımıyorum o kadar.
Ama öyle olsa sence benimle olur muydu?
Your drone has found a bomb.
Kanka belki farklı tatlar denemek.
Olur oğlum.
Evet, ocakta atıldım ben bunu dediğin için. Of ya. Benim ocaktan atılma nedenimi biliyor muydun?
Lan ya.
Sen çünkü pedofil değilsin ama sen bir vatan hainisin.
FETÖ'cüsün.
Amına koyayım yaratıcı şeyler bekliyordum. Sizin ben kafanızı sikeyim.
10 seconds before insertion.
İçi de yarram gibiydi amına koyayım.
Gayet yaratıcıydı.
<laughs> Değildi bu arada yarrak gibiydi.
5 seconds before insertion.
FETÖ'cüsün çünkü ondan.
Aptal
Siktir lan orada.
Hoşuna gitmedi.
Volkan ya.
You've located a bomb. Make
Ben Volkan'dan
Tamam ben.
your way to its location
hoşlanıyorum.
Hayır hoşlanmıyorsun.
and defuse it.
Bu kadar.
Ama daha çok Mertcan'dan.
Nereden bu doğru mu?
Bakıyorlar mı? Ya bakıyorlar.
Of ya kötü olmuş.
Merdivenden bakıyorlar.
Activating adrenaline surge.
Adam var.
Volkan duyuyorsun.
Duymakta kalmadım, gerekeni yaptım.
Elemanlar spawn peek için duvarın üzerinde delik açmışlar. Helal olsun. Hak etmişler. Cem o kırmızı lazerden geçersen hasar yiyorsun. Bir de dış mekan tespit var.
Ne var?
Drone'u atarsan o gidiyor ya da flash atarsan. Cem.
Kırılmıyor mu lan bu? Gel gel EMP atacağım. Geç gel.
Oğlum ben niye sersem oldum?
Nerede adam?
Rakiplerde Ele mi var?
Tuzak vardı orada.
Rakiplerde Ele aynen.
Yok mu?
Var. Rakipte Ele var. Sarhoş etti beni.
Nerede adam?
Amına koyayım. Adam var, adam var. Amına koyayım yanımdaydı ya, bıçak attı.
Gördüm ama son anda gördüm ya.
Down to one friendly. Op 4 last operator standing.
Aferin.
Hı.
Ananın onu öyle. Adam Rusça yazdı. Tekin çevir.
Eleman şu an trenin camına yumruk atıyor bir saniye.
Ne yapıyor?
Anladığım kadarıyla 2015'teki anılarına geri dönmeye çalışıyormuş. Doğru mu Deniz?
Bakmadım.
Tren camına yumruk atıyor dedin ya.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Bir tane eleman var. Discord'dan bana Mey Mey pornosu yolluyor.
Ne pornosu?
Ben değil. Ben değil.
Kanka direkt amına koyayım ben değildi o zaman sensin.
Ben göndermedim ama ben.
Zaten.
Aynen inandık. İnananlar herkes bir alabilir miyiz?
Ya bak bak Volkan genel chat'e bak.
İnananlar like atsın.
Sadece böyle bir şey gönderdim ya. Bu normal bir şey değil mi?
Kardeşim şey attıysan değildir amına koyayım. Bakmama gerek olduğunu çok düşünmüyorum.
Bak genel chat'e bak. Sonra siliyorum bak. Sil ha.
Kanka bir de zenci atmış ya. Adam yarrağında bok kalmış yolluyor.
Irkçılık yapmasak.
Oğlum bak
Adam duş almıyor, simsiyah olmuş yolluyor ya.
oğlum senin karın da öyle belki kişiler nereden biliyorsun?
Beyler beyler birbirimizin karısı hakkında öyle konuşmayalım.
Allah Allah.
Aynen.
Need to use your drone to
Volkan karısını sikeceğim.
E,
locate a bomb.
Hayır siktir git. Ya benim karımdan ne istiyorsunuz amına koyayım grup olarak ya?
o, oğlum Mertcan sen benden ne istiyorsun harbiden?
Hayır hayır.
Ya bu da ayrı ibne ya.
Amına koyayım benden daha ibni bir adam tanıdım bu dünyada ya.
Ya konuşma Mertcan. Ya Mertcan sen Lezizo'yla olmuşsun. Ne anlatıyorsun bana
Ne oluyor lan?
<laughs> Ya zaten.
ya? Lezizo Mertcan.
Mertcan seni Renzo Mertcan diye kaydedeceğim kanka.
İyi
Lezizo Mertcan.
<laughs>
ki.
Lezizo Mertcan.
Artık bıyıklarım kaşınıyor.
Bombayı bulamadık hala ya.
Bıyıklarım kaşınıyor.
Bir bombayı bulamıyorsunuz ha. Bir bombayı
10 seconds to
Bıyıklarım kaşınıyor.
bulamıyorsunuz ha.
go.
Cem umarım buluştuğumuzda beni elleme öpmeye falan kalkmazsın da seni süküsü yaparak yere
5 seconds before insertion. Your drone has
Valla ben
düşürmek zorunda
found a bomb.
Deniz'in yanaklarından bile öptüm yani.
kalmam kardeşim.
Sana büyük ihtimal neler yaparım ben bilmiyorum.
Located a bomb.
Ne oldu anladıysam ibneyim.
Make your way to its location and defuse it.
Neydi bu amına?
Valla Deniz'in ben yanaklarından öptüm yani.
You have dropped the defuser.
Ne?
Senin nereden öperim ben bilmiyorum.
Deniz yarrağımdan öpmüş, bu doğru mu?
Senin.
Yanaklarından dedim.
Ha, pardon. Yanlış anlamış.
Cem bakan yok değil mi oraya?
Var.
Bakanın oğlunu öldürüyorlar.
Ver bakanlara bir şey demiştiniz en son.
<laughs> Bakmadan izleyin beni.
Kanka tarıyor. Orada bir adam var. Orası kilitlenmemiş.
Aa! Osurdu.
Ne yaptı?
Ya ay ağzına tüküreyim ya.
Baktı kaçtı ya. Lowlamış olabilirim ama ha. Cem. Dur bir drone yollayayım. Bir korusana. Ne oluyor lan, ışınlanıyorum.
Ver niye dışarıda amına koyayım? Orospu çocuğu kayıt ya. Cana bak ya.
Peki sen niye Flores oynuyorsun? Dingil misin? Açtığı duvara bak İban'ın.
Ya açan şeyi vurayım ya.
Kafanızı sikeyim ben sizin ya.
İban'ın açtığı duvara bak.
Hiban'ın aşağı duvar max bu kadar olur amına koyayım.
Vur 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 vur.
Onu nah kırarsın bu arada.
Aynen dipçikle vur.
Oğlum geçin ya, yanımdan geçseniz de kafanızı sikeyim. Geçer bu arada karakter ama öldürsün geçme.
Geçemiyorum hala.
Geçer geçer.
Geçiyor kanka, geçiyor geçiyor da.
Arkaya bakın biriniz patlamayın amına koyayım.
<laughs> Beyler baba niye orada?
Anam yüzünden.
Helal olsun. Onu %100 Deniz bıraktı bu arada ya.
Şurada adam var.
Maze ma. Bir tane love HP.
Sağa geç.
Down to one friendly.
Bak bak bak, beni bekliyor, beni bekliyor.
Yemin ediyorum burada adam duyuyorum.
Allah Allah
Buradaymış.
Ananı ama. O
adam sana.
Öldüm.
All friendlies have been eliminated.
love HP'ydi bu arada, kafanı sikeyim.
Mal Deniz, Mal Deniz, Malaka Deniz, eşek Deniz.
Aa bunun canını doldurmuş. Neyden? Doktordan.
Abi bize de doktor lazım. Deniz sen doktorsa artık.
Ya gerizekalı şu açtığın duvarlara bak ya.
Ya kardeşim ben oradan atlamak için açmadım, tamam mı?
Hı.
Ne için açtın?
Adam var mı diye, adam var mı diye piklemek için
He
Adam vardı,
açtım.
yarram.
adam vardı bizi tarıyordu. Ben adamı vurdum duvar arkası bir iki vuruş.
He he vurdun.
Sen hiçbir şey yapmadın.
He vurdun, he vurdun, he vurdun, he vurdun, he.
Ne oluyor ya?
Ben de anlasam.
Deniz, Deniz.
Ver birbirinize
Deniz 3 kilim var ha, altımdasın
Ben çekiç
arkalı önlü mü
ha.
vurmaya gidiyorum.
vuruyorsunuz?
Senin de üç kilin var mal.
Deniz 3 kilim var, altımdasın ha. Benim altımdasın ama ya.
Kim kimin altında?
Ezik.
Of of of.
Huu, ben Volkan'ın altındayım.
Hayır değilsin. Hayır istemiyorum, git.
Mertcan da benim altımda. Huu. Sen de Mr. Whale'ın altındasın.
Mert bana snap atsana göğüslerini gösterirken.
Need to use your drone to locate a bomb.
Of. Mertcan ne diyor ya?
Oğlum kas yaptım öyle video için de söyleme.
Pardon.
<laughs> Allah Allah.
Kardeşim doğru, artık evli olduğuna. <laughs>
Leziz o.
Bir dakika oğlum, bir dakika, bu cümleyi bir ara bir kaç yıl sonra cidden kuracağım amına koyayım. Ananı sikeyim.
Caveira var, dikkatli olun ibneler. Hibana ölecek bence bu arada ilk.
10 seconds to go.
Deniz o duvar yine kırılık bu arada.
5 seconds. Be advised your drone has located a bomb. Proceed to bomb's location and defuse it.
Valla ben stage aldım. Gelsin o duvara bakanlar. O duvarı patlatacağım ben.
Ben Fuze aldım.
Gözüm yanıyor lan.
Cem. Bak şimdi peşimden gel. At ipi.
Patlatmayın duvarı.
Must recover the defuser.
Tek yedim.
Cem öldü beyler.
Ben dedim amına koyayım ölecek diye ya.
The defuser has been secured.
Beyler duvara çıkmış tamamıyla.
At
<laughs> Al
Defuser is
vurma vurma.
bombayı.
no longer in your possession. The defuser is now secured.
Oğlum onun arkasında adam yoktur bence.
Ben denemek istiyorum ben.
Gözüm çok kötü.
Volkan gitme oraya. Volkan solunda adam var. Volkan.
Biliyorum kanka, Fuze açacağım sadece.
Ya <laughs> orospu evladı oradayım.
Sen mi vuruyorsun? Kim vuruyor onu amına koyayım?
You have dropped the defuser.
Beyler görüyor musunuz? <laughs>
The defuser has been recovered.
Görüyor musunuz beyler?
Ne diyorsun Deniz?
Ben de bilmiyorum ki. O adam nasıl ölmedi lan?
Vur vur injure o. Injure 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 injure.
Nerede?
Oh. Ya oğlum kalkıp vur şunu, adam gidecek.
Her türlü oraya gitmesi gerekiyor. Orada altın var ya.
Amına koyayım verdim.
Recover the defuser.
Oradan.
Friendly, last
Sikeyim.
Tüh.
operator standing. All friendlies have been eliminated.
<laughs> Eleman C4'e bak.
Kafanı sikeyim ben seni ya. Oradan niye giriyorsun amına koyayım?
Oh. Oh. Etmişiz oh. Aptal Deniz. Aptal malaka göt kafa.
Malaka.
Götoş.
Ne?
Oğlum o kadar ağır konuşmayın lan.
Çok ayıp. Biz terbiyeli insanlarız ayol. Kedi seviyoruz. Mertcan en son ne zaman kedi sevdin?
Pete küte motherfucker.
Mertcan en son ne zaman kedi sevdin?
Damlaya çakmışlar.
Ya ne alakası var mal?
We need to locate a bomb.
Oğlum senin lezbine de çakarım şimdi de.
Beyler birbirimizin karılar hakkında.
Sen biraz haddini aşıyorsun ama.
Harbiden bu arada.
Oğlum sen ne diyorsun lan leziz o.
Kanka o baba abartı oldu bu arada. Mert sorma cevap.
Lan durmadan benim volkanıma laf ediyorsun lan.
Ben kendimi koruyabilirim,
Götoş.
Drone has located a bomb.
teşekkür ederim.
Oğlum bu map'te alt kat falan yok mu?
Yok kanka.
Elemanlar sadece üst kat seçebiliyor lan.
Oğlum ona göre niye taktik geliştirmiyoruz, mal mıyız? Ne yapıyor? Sikiyor mu amına koyayım?
Insertion in 10 seconds.
Huhu.
Biziz olar.
5 seconds to insertion.
Hadi ya hadi.
Bu sefer yine delik açmışlar orada.
Delik mi?
You found a bomb.
Of.
Make your way to its location and defuse it.
Ya ben sana bir tane delik açacağım şimdi.
Veya birbirimize delik açmasak her şey daha güzel olabilir.
Dur lan, el bombası atacağım. Oğlum el bombası mekanı niye götürdüler ya?
Ama burada kocaman bir delik var.
Loading new magazine!
Cem nasıl ölecek onu izlemeye geliyorum. Cem Caveira var, dikkat et.
Kapatmışlar bu sefer.
Mayamık.
Oğlum kafayı yersin.
Konuşma lan.
Ben film yazayım ya. Niye o kadar şey yapayım ki?
Arkadaşlar ben say...
Cem orada adam var merdivende. Merdivende adam var Cem. Solumda ses var.
Adrenaline surge incoming.
Çok iyiymiş.
Kanka merdiven low, merdiven low düştüm düştüm. Düştüm, beni öldürüyor, beni bıçaklıyor.
Op 4 last stop standing.
Mal Mertcan beni de
Bakıyor mu?
Defuser is online and active.
öldürdü.
Yapacak bir şey yok.
Salak. Bir de bak ben bir yere düşüyorum, ondan sonra beni vuruyor.
Yapacak bir şey yok.
Göt.
Kamerayı vururken oldu valla.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Şu raporlayın ya şu Mertcan'ı.
Bakın efsanevi oynayış. <laughs>
Birinin hakkıyla galibiyet.
Aynen moruk.
Bakayım.
Oğlum bu
Oo çakmışım. Çakmışım. Volkan'a da çakmışım.
Cem oyuna yeni başlamadı mı? Nasıl bu kadar şey oynuyor?
Volkan'a da çakmışım. Oh.
Bakma bana istemiyorum.
Bak bak Volkan sana yapıyorum sana böyle çaksam bana çaktım ben sana çaktım.